Herkese merhaba. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. iki bin yirmi iki model bisan M T X yedi bin dört yüz dağ bisikletini inceliyoruz. Ortalama fiyatıyla başlayalım. Ortalama sekiz bin T L bir fiyatı var. Bu haliyle arkadaşlar her şey dahil tam on altı kilogram. Ben tarttım. Pedalsız, ayaklıksız, park ayaksız on beş elli olarak geçiyor. Normaldir. Ama şu haliyle tam on altı kilogram. E, bence biraz ağır arkadaşlar. Yani böyle biraz daha bir buçuk iki kilo daha hafif olsa çok daha iyi olacaktır. Şimdi dilerseniz yakından incelemeye başlayalım. Kadroya baktığımızda geçen yıllarda kullandığı kadronun aynısı arkadaşlar. Kablolar iç bölümden geçiyor. Olmazsa biraz daha yakından çekeyim. Kablolar alt borunun içinden ilerliyor. Rengi mat bir siyah arkadaşlar. Hatta bakın yazılar birazcık parlak. Daha önce bunu eleştirmiştik. Yani şöyle baktığınız zaman hiçbir şekilde yazı okunmuyor. Bakın burada yazı var. Ha, bunu ne amaçla yapıyorlar bilmiyorum ama yazının okunur olması bence çok daha iyi olacaktır. Kablolar alt borunun içinden ilerliyor demiştik. Kanalı var. Şu bölümden de arkadaşlar bakın alt bölümden de çıkıyor. Şu bölümde bir adet suluk kafesi yeri var. Takabiliyorsunuz. Arka tarafa geldiğimizde şu bölümde herhangi bir bagaj bağlantı yeri bulunmuyor. Burada bir adet vida deliği var. Arka tarafa geldiğimizde burada arkadaşlar bir adet vida deliği var. Ee, şu şekilde bir park ayağı yapılmış. Rectus marka. Ee, kalite olarak şöyle hissiyat olarak fena değil. Sağlam. Bakın üstte de bağlantısı bulunuyor. Şurada bir vida delikleri var gibi ama şu anda tam açılmamış. Maşayla devam edecek olursak Mozo marka bir maşa kullanmış. Suntour ya da Mozo kullanıyor genelde arkadaşlar. Burada Mozo kullanılmış.
Maşanın yaklaşık şöyle on santim on iki santim bir çalışma mesafesi bulunuyor arkadaşlar. Ve rengi gold, yani altın rengi var. Ee, bu görsellik olarak bir kalite katıyor bence. Ve şu kalınlığı da arkadaşlar oldukça iyi. Yani böyle uzaktan baktığınızda gerçekten kalite hissiyatı hissediliyor. Yani bacakların sağlamlığı, bacaklar da oldukça kalın görünüyor. Kilit sistemi var. Gidondan kilitlenebiliyor ve kendine ait bir kilit sistemi arkadaşlar. Şu şekilde aşağı doğru iteklediğinizde kilitleniyor. Şuradan da kilidi tekrardan açıyorsunuz. Kullanımı kolay gibi. Mozo'ya ait olması gerekiyor. Kilit sistemi de şu şekilde göstermiş olayım arkadaşlar. Hatta burada bakın çalışma mesafesini görebilmeniz için yerlerde yapılmış ve çalışma mesafesini tam belirleyebilmek için de burada görüyorsunuz bir lastik var arkadaşlar. Bu genelde RockShox'larda oluyor bu şekilde görsellik. Bunda da yapılmış. Kalite hissiyatı gerçekten maşada iyi arkadaşlar. Jantlara baktığımızda çift kat alüminyum jantlar kullanılmış. Kuş gözü tipli jantlar. E, bu sayede kolay kolay akort bozulmayacaktır. Herhangi bir marka göremedim ama jantlar da oldukça kaliteli duruyor. Lastiklerin markası ise Michelin Country Grip R olarak geçiyor. Michelin zaten dünya markası. Hani Michelin'i kullanmaları iyi olmuş. Ben size deseni de şöyle göstermiş olayım. Bu şekilde de bir sırt deseni var. Lastik oldukça yumuşak. Michelin genelde lastikleri yumuşak oluyor. Yolu çok iyi bir şekilde tutuyor. Bu arada bazı modellerinde arkadaşlar C S T'de olabilir. Yani fabrikasyon çıkışı artık üretim bandında ellerinde hangi ürün varsa Michelin ya da C S T olabiliyor. Bizimki Michelin. Dağ bisikletinde benim en çok aradığım şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Gidonun uzunluğu ve açısı. Oldukça uzun bir gidon kullanmış. B Plus Bisan'ın kendi markası. Ha, açısını da şöyle göstermiş olayım. Gidon boğazına geldiğimizde o da B Plus'ın ve aşağıya doğru bir eğim yapılmış. Arkadaşlar bakın şöyle göstermiş olayım. Profesyonel bisikletlerde genelde son zamanlarda Açı aşağıya doğru oluyor gidon boğazlarında. Hakimiyeti artırmak için yapılıyor. Bu da gayet güzel görünüyor. Hakimiyetin iyi olduğunu düşünüyorum. Hatta kenardan şöyle göstermiş olayım. Yani gidonun açısını gerçekten beğendim. Sele borusu da aynı şekilde B Plus'ın arkadaşlar. Kalın. Alttan iki tane alyanla bağlantılı yapılmış. Sele borusu mandallı yapılmış. Bu sayede sele yüksekliğini kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Fren sistemine geldiğimizde Shimano'nun M T iki yüz frenleri kullanılmış. Fren kolları bu şekilde. Artık çoğu bisiklette arkadaşlar bu frenler kullanılıyor. Alttan üste doğru bütün markada, modellerde Train, Marlin serilerinde bile bunu gördük. Yine aynı şekilde Shimano'nun M T iki yüz kaliperleri bu şekilde. L C'ye geldiğimizde şöyle ellediğim zaman hissiyat olarak güzel arkadaşlar. Oldukça yumuşak. Alyanlı yapılmış. Bu sayede herhangi bir oynama yapmayacaktır. Ön ve arka hidrolik fren sisteminde Shimano'nun R T otuz modeli kullanmış. yüz altmış milimetre arkadaşlar disk. Ön keşke yüz seksen olsaydı. Çünkü maşanın kalınlığı oldukça iyi. Ama Shimano kullanılması iyi olmuş. Göbekler de Shimano kullanmış. Tam modelini size söyleyeyim. Shimano'nun R M otuz beş modeli. Arka tarafta yine aynı şekilde olması gerekiyor. Onun modeli de arkadaşlar aynı. O da Shimano. Mandallı sistem. Mandallı sistem olması çok iyi. Lastiğiniz patladığında kolaylıkla sök tak yapılabiliyor. Hem ön hem arkada yüz altmış milimetre diskler kullanılmış. Vites sistemine geldiğimizde üç çarpı dokuz yirmi yedi vites kullanılmış. Ön ayna kolumuz Shimano Altus. Gördüğünüz gibi yirmi iki otuz kırk diş aralıkları bulunuyor. Arkaya geldiğimizde Shimano'nun dokuzlu bir H G iki yüz bir modeli kullanmış, on bir otuz dört. Keşke on bir otuz dört yerine on bir otuz altı kullanılsaydı. dokuzlu sistemde on bir otuz altı daha iyi olurdu. Ön aktarıcımız Shimano'nun Altus modeli M iki bin serisi. Arka aktarıcımız da Shimano Altus M iki bin serisi. Yeni tip Altus arkadaşlar bunlar. Ayna kolun oranına değinecek olursak da yirmi iki otuz kırk yirmi iki olması iyi olmuş. Dediğim gibi arkada on bir otuz altı olsaydı çok daha iyi olurdu. Ama bu haliyle bile yokuşlar için yeterli olacaktır. Seleye geldiğimizde Orta sertlikte bir sele kullanılmış diyebilirim. B plus olarak geçiyor. Şöyle bir açısı var. Sağlamlık olarak fena değil. Alt taraflarına da bakın. Dağ bisikleti için güzel bir sele. Ama şehirde alıp binecekseniz bu seleler kesinlikle rahatsızlık verir. Genel olarak almak isteyenlere tavsiye ederim. Güzel bir bisiklet yapmışlar. Özellikle maşası çok ilgi çekici. Lastiklerin Michelin olması iyi. Vites oranları üç çarpı dokuz için ideal. Gidonun açısı, gidon boğazının aşağıya doğru eğimli olması, eksi açılı yapılması güzel olmuş. Kontrol artacaktır. Genel olarak almak isteyenlere dediğim gibi tavsiye ederim. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.